3000 taraftar vardı suçlaması var Metin Bey.
Şimdi yani buradaki her yalana önce gülerek başlıyoruz. Bu da çok enteresan yalanlardan bir tanesi. Bir kere birazdan önce bir görüntüleri verelim isterseniz.
Verelim.
Kim 3000 yalanını söylemiş diye. Ondan sonra üzerine yorum yapalım.
Yine Galatasaray Televizyonu'nun bir görüntüsü var. O görüntüyü sizinle paylaşalım Metin Bey. Onun üzerinden alt yazıda, alt bantta.
Şimdi Galatasaray, demin de bahsettiğim gibi bu görüntüler, bu ekrana yansıttıklarımız kesinlikle söyleyen şahısı bağlar diye geçiştirilemez. Galatasaray Spor Kulübü'nün resmi iletişim direktörü ya da koordinatörü bir görüş belirtiyorsa, alta KJ'ye siz seyircisiz maçı yaklaşık 3000 taraftar takip etti diyorsanız, ki Yusuf Günay'ın da, as başkanları Yusuf Günay'ın da demeçleri var. Onu da şimdi dilerseniz ekrana getirelim. Ondan sonra da biz yorumlayalım ama bunları kimse yönetimi bağlamaz diye geçiştiremez. Bunlar bilerek yalan bir şekilde yönetim tarafından yaptırıldığı ortadadır. Birazdan şimdi lütfen Yusuf Günay'ı da verirsek.
Evet, Başkan Yardımcısı Yusuf Günay'ın da açıklamalarını verelim arkadaşlar. Şimdi Metin Bey, az sonra görüntülerde zaten uzaktan yakından bu açıklamalarla alakası olmadığını göreceğiz ama Yusuf Bey'in de söylediği çok daha vahim bir ifade var. Zaten sağlık çalışanı adı altında bu sefer militan ifadesi kullanılıyor.
Şimdi Yusuf Bey'i buradan çok Fenerbahçe Spor Kulübü olarak ciddi şekilde uyarıyoruz. Sözlerine çok dikkat etsin. Militanın ne demek olduğuna, Fenerbahçe taraftarları için nasıl bu kelimeyi kullanabildiğini iyi sorgulasın. Çünkü çok yanlış yolda bu kadar rahat, bu kadar büyük camiaların taraftarları için böyle kelimeler kullanmaya kimsenin hakkı yok. O yüzden kendisini buradan Fenerbahçe Spor Kulübü olarak çok ciddi bir şekilde uyarıyoruz. Yani bu söylemler Türk sporunu çok farklı yerlere götürür. Bunun da altından kendisi kalkamaz. Zaten hem yalan söyleyeceksiniz, hem yalanlara dayalı olarak bir de iftiralarınıza dayalı olarak bir de militan gibi kelimeler kullanacaksınız. Yani bu iş çok tehlikeli yere gidiyor. Galatasaray yönetiminin, as başkanlarının, başkan yardımcılarının yaptığı iş özellikle çok tehlikeli. Bizler sorumlu yönetim kurulu üyeleri olarak, taraftar olarak burada değiliz. Hepimizin bir taraftar kimliği var. Benim de taraftar kimliğim var. Ama ben burada taraftar kimliğimle burada olsam çok daha farklı şeyler söyleyebilirim. Ama milyonlarca taraftarı olan, camiaları temsil eden insanlar olarak burada bu kelimeleri biz söyleyemeyiz. Buna hakkımız yok. O yüzden Yusuf Günay'ı da militan kelimesi için çok ciddi bir şekilde Fenerbahçe Spor Kulübü olarak uyarmak zorundayız. Şimdi gelelim 3000 taraftar yalanına. Demin iki yalanı çürüttük. Neydi? Bir tanesi stada girişteki maruz kaldıkları yalan muamele. İkincisi şifre 1907 yalanı. Üçüncüsü de 3000 taraftar yalanı. Şimdi biz
Burada Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Mustafa Cengiz'in de açıklamaları var. Arzu ederseniz o açıklamayı da bir ekrana getirelim.
tabii onu da dinleyelim.
Ondan sonra devam edelim lütfen.
Tamam.
Sözlü birileri demiş olabilir. 150 kişi. Bu olmuş 1500-2000 kişi. Çünkü üst her taraf doluydu.
Evet, olmuş 1500-2000 kişi.
Ya Mustafa Cengiz'e demin de anlattım.
Başka programlarda 7-8 bin lira çıktı.
Evet, yani tutarsız tutarsız açıklamalar ama Mustafa Cengiz enteresan bir şey söylüyor. Üst tüm taraf doluydu diyor. Şimdi lütfen ekrana Fenerbahçe Spor Kulübü'nün hem maraton tribünü ama önce de Fenerium tribününü verelim. Bizim Fenerium tribünü protokol tribününün yer aldığı, protokol tribünün üstünde de boydan boya 1907 locası olan 1250 kişilik, 1265 kişilik bir kapasitesi var 1907 tribününün. Bir bakalım takımlar sahaya çıkarken, yani maçın başlamasına 1-2 dakika kala hakemler ve takımlar sahaya çıkarken Fenerium tribününde protokol ve protokolün üstündeki 1907 locasında yaklaşık kaç kişi varmış? Bir görüntüleri verelim lütfen.
O görüntüleri getirelim arkadaşlar lütfen.
Bakın şu anda takımlar sahaya çıkıyor. Önce hakemler çıktı. Birazdan Galatasaray çıkacak. Maçın başlamasına bu 2-3 dakika kala bir zaman. Alt tribün zaten bomboş. Yani protokolün altındaki bölüm bomboş. Protokolün Ülker Stadyumu yazan yer önünde. Orası protokol. Protokolün üstü 1907'de görüyorsunuz.
Büyütüldü şu anda görüntü.
Hemen hemen zaten kenarlar bomboş.
Evet.
Ortada da sadece orta 3-4 blokta bir nebze boşluklu insan var. Yaklaşık da 250-300 kişi var. Yani zaten bu tribünün kapasitesi 1265. Kenarları bomboş. Ortada da yer yer boşluklar var. Çok ciddi boyutta. Toplamda 250-250 kişiye yakın bir insan var. Üst tribüne bakıyoruz. Fenerium tribünün en üstüne bakıyoruz. En üstte bomboş görüyorsunuz. Orada da hiç insan yok. Yani ne altta ne üstte insan var. Sadece 1950 locası olan kısımda da çok az sayıda 200-250 kadar insan var. Kenarlar bomboş. Görüntülerce bu sabit. Peki diyeceksiniz ki onların bir açıklaması var çünkü. Diğer sadece 1950 tribünü değil, diğer localar da doluydu diyor. Şimdi bizim statta loca olan bir de maraton tribünü var.
Loca. Maraton.
Lütfen arkadaşlar maraton tribünü de getirsin.
Evet.
Maraton tribünde de lütfen bu görüntü ekranda kalsın bir zoom edilmiş şekilde. Maraton tribününde de bizim iki tane loca çeşitimiz var. Bir alt localar, bir üst localar. Üst loca olan kısım zaten önünde Kanaryasın sen bizim canımız pankartı var.
Oranın arkasında altında kalıyor.
Komple komple zaten locanın önüne bu pankart inmiş. Orada insan olsa bile göremez zaten ki insan yok. Alt locaları da görüyorsunuz beyaz brandalarla. Yani hiç insan olmadığı gibi localar açık da değil. Yani tamamen brandalarla kaplanmış bir kapalı localar.
Kapalı.
İnsanı bırakın, locada zaten brandalar var. Peki türbünün alt ve üst taraflarına bakıyoruz. Türbünün alt tarafında bir reklam var. Boydan boya pankart. Üst tarafında da bayrak var. Bir zoom out yapabilirse arkadaşlar tekrar türbünü komple bir görelim.
Bir oynatalım görüntüyü arkadaşlar tekrar.
Türbünü komple de bir görelim. Geri alabilirseniz belki orada görürüz.
Yani şu var Metin Bey, zaten stattaki yerle karıştırılmış bu görüntü.
Ha, şimdi bir burayı gösterelim de.
Locaların olduğu tribün zaten bu tribün.
Bakın aynen locaların olduğu yerde zaten insan yok. Diğer taraflarda da bayraklar, pankartlar var. Yani özetle maraton tribününde tek bir insan bile gözükmüyor. Yok zaten. Diğer tarafta da demin anlattığımız gibi sadece 1900 locasında çok kısıtlı şekilde orta bloklarda ciddi boşluklar bırakılarak 250 kadar insan alınmış. Yani şimdi ben soruyorum, nerede bu 3000 kişi? Galatasaray yönetimi.
O iletişim koordinatörleri, başkan yardımcıları, başkanları bunu açıklamak zorundasınız. Nerede bu 3000 kişi? Yalanlarınızla bütün Türkiye'yi bir hafta boyunca kirlettiniz. Nerede bu 3000 kişi ya? Bu kadar rahat yalan söyleyemezsiniz. Buna hakkınız yok. İşte görüntüler ortada. Ya çıkıp özür dileyeceksiniz Fenerbahçe Spor Kulübü'nden ve medyadan, kamuoyundan ya da diyeceksiniz ki, kabul edeceksiniz ki biz yalan söylemişiz ama bir şey diyemiyoruz. Söylediğimiz yalanla da devam edeceğiz diyeceksiniz. Başka bir şansınız kalmadı. Görüntüler açıkça sabit.
Bu şu olmuş Metin Bey, Galatasaray Başkanı diyor ya 150 kişi olmuş 1500 kişi.
Zaten tutarsızlık orada başlıyor.
Burada da olmuş 300 kişi 3000 kişi.
Zaten işte kendi açıklamalarında tutarsızlık var ama kamuoyuna verdikleri genel mesaj hep 3000 kişi şeklindeydi. Artı bir de militan dediler. Ya çıkıp özür dileyecekler 3000 kişi için, 3000 kişi için.
Bu olması lazım, özür dilemesi lazım.
Ben zannetmiyorum özür dileyebilecek erdemi göstereceklerini. Ya da yalanlarıyla yaşamaya devam edecek ama herkes de bu programdan sonra onu da en sonunda söyleyeceğim. Herkes de bu yönetimden, bu yönetim anlayışından yalanla beslendiklerini, yalanla kirli iftiralar attıklarını da herkes, bütün spor kamuoyu bilecek. Artık önümüzdeki dönemlerde yapacakları açıklamaları da sorgulayacaklar. Çünkü bu kadar rahat bir kulübün başkanı, yönetimi böyle yalanlar söyleyemez. Böyle bir şeyi biz, yani buna başkanımız bizim yönetimimizde hayatta müsaade etmez ve tekrar ediyorum. Burada en önemli konulardan bir tanesi de Galatasaray TV'de yapılan iletişim koordinatörü adındaki program da tamamen yönetimin düşüncelerini bağlar. Yönetimi bağlamaz diye bir anlayış da olamaz. Bu yüzden yani bu 3000 kişi olayında, militan olayında açıklamak zorundalar. Çünkü görüntülerde sabit ne 3000 kişi var ne de 500 kişi var. Sadece 1950 tribünün ortasında bir bölüm insan var.
Şu ana kadarki bütün görüntülerde zaten sizin ortaya koyduğunuz deliller her şeyi net bir şekilde şu anda ortaya koyuyor.
Artı o gün emniyet güçlerimiz de 1950 locasına çıkarak bir tespit yaptılar. O tespitlerde de emniyetteki ilgili yetkililer de 250 kişi olduğunu tespit ettiler. Yani 3000 kişi sadece bu onların yalanından ortaya çıkıyor. Emniyet güçlerinin de 1950 tribüne çıkarak yaptıkları tespitlerde bu sayılar sabittir zaten.
Çok net bir şekilde bunu da ifade ettiniz. Şimdi